Adem abi, Adam abi! Kaç durma buralarda abi, Latif bey seni arıyor! Niye arıyormuş beni? Vallahi bilmem abi, öldürecekmiş galiba! Öldürecek mi? Neyi öldürüyormuş be? Sıkı mı öyle adam öldürmek? Gelsin de, görelim! Tabancası var abi! Ne? Ne var bunda? Kayın biraderim tabancasız dolaşmaz. Oğlum bırak bu ayakları da saklan. Ya o hep de beni bulur böyle şeyler. 40 yılda bir hanımdan habersiz kahveye kaçtık. <laughs> hey, eyvah geldi. Ha? Nerede? Burada mı o postacı? Oo, Latifciğim hoş geldin. Kayınbiraderime benden bir demli çay yap bakayım. Bana kayınbiraderim deme lan öldürürüm seni. Allah! Allah! Ya öldüreceğim lan seni. Öldürebilirsiniz Latif Bey, fark etmez. Biz birbirimizi seviyoruz. Sus yalan söyleme. Senin gönlün onda değil, parasında. Katiyen. Ben onu parası için değil, temiz bir aşkla seviyorum. Artık olan olmuş Latif Bey oğlum. Ver kızı olsun bitsin! Vermem! Alaman reis şumuru ayağıma ricaya da gelse vermem bu sahtekara! Ben kardeşimin dini bütün müezzin Lütfü efendiye veriyorum! Ne haber damat? Kuş kapesten uçtu! Sen öyle bil! Hani kız avcunun içindeydi? Niye telaşlanıyorsunuz? Alacağım kızı! Var mısınız iddiasına? Ha, varım, bir büyük rakısına! <laughs> ben de varım! Ben de varım! Ben de varım! Hey, beni de unutmayın! Ben bu kadar rakıyı içersem küfelik olurum. <gülüyor> <gülüyor> Verdim kardeşimi sana Lütfücüm! Hadi hayırlı uğurlu olsun. Sen ona bakma Lütfü'cüğüm... <laughs> Çok sevindi de. Sen etrafa göz kulak ol. Tamam, tamam abi. Hadi. Ne var, ne oluyor? Sus kız! Seni kaçırmaya geldim! Bugüne kadar aklın neredeydi? Sahi aklım neredeydi? Ben de akıl mı bıraktın kız? <laughs> Hadi gel! Nasıl geleyim? Atla, atla! Atlarsam ölürüm! Doğru, ölürsün! Balkondan gel! Tamam. Ah. ah. Ne biçim karı bu ya? Tarkan gibi. Beni her gün döver vallahi. Petra! Kız Petra! Nerede kaldınız be? Getir şu kızı! Yok Septap Yok mu? Nereye gider ya? Siz von der balkona terk geliyorum! Balkondan kaçmış ha! O postacı iti kaçırdı kızı! Gidelim vakit kaybetmeden! Derisini yüzelim o ırz düşmanının! Olay, evladım. Teşekkür ederim teyzeciğim. Anne! Aa. <laughs> Geç kaldılar. Şimdiye kadar kapıya dayanmaları lazımdı. Ne olacak dayanırlarsa? <laughs> İti an çomağı eline al. <laughs> Çık şunlara ağzına geleni söyle kızım. Bırak şimdi bu lafları anne. Aç lan kapıyı! Sana kız kaçırmak neymiş göstereceğim! Terbiyeli konuş Latif Bey! Kardeşinizi zorla kaçırmadım, kendi isteğiyle geldi! Sos melun! Irz düşmanı kafir! Bana bak Lütfü, senin sesin çok çıkıyor! Lafına sözüne dikkat et ha! Çekil sen. Ne oluyor kız? Abi, boşuna nefes tüketme! Ben çocuk değilim, anladınız mı? Bütün mahalleli duysun! Adem'i seviyorum! O uyuz lütfiyle de ölsem evlenmem. Duydun değil mi Latif Bey? Duydun değil mi baba? Sevtap kızım, gel etme! Uyma ona! Ne oluyor kız? Gelmem baba, hiç boşuna yorma kendini! Sen de harcadın beni! İşte kulağınızla duydunuz! Burada hakikatler konuşuyor! Hadi dağılın bakalım! Dağılın be! Aa! Boğacağım ben bu herifi! Ee, sakin ol oğlum, yapacağımız bir şey yok! Hadi gidelim. Kim demiş? Polis çağırırım! Zülü damat, karakola gidiyoruz! Kutbay canım, kutbay! Gene bekleriz! <laughs> Adem'in al bakayım! Kondisyon meselesi! <laughs> Sizin umurunuzda değil, ne olacak şimdi? Boş ver, kanuni yoldan bir şey yapamazlar! Nüfus kağıdını aldın inşallah yanına. Aldım tabi, bak. Aferin kız, kafan çalışıyor. Geldiler. Kardeş aç bakalım kapıyı. Olur açayım kardeş. Açın. Toplanmayalım beyler, toplanmayalım. Buyurun memur bey. Sevtap Yılmaz Türk siz misiniz? Evet. Buraya kendi isteğinizle mi geldiniz? Herhangi bir baskı oldu mu? Hayır memur bey. Aldım bohçamı geldim mademe! Dayanamadım artık. O kadar sıkılıyordu ki düşüp düşüp bayılıyordu kızcağız. Ne yapsın memur bey? Hüviyetinizi verir misiniz? Buyurun. Mersi. Teşekkür ederim. İyi geceler. Yapılacak bir şey yok. Kızın yaşı Reşit. Siz onun yaşına bakmayın memur bey. Aklı kıttır. Kıttır. Ya benim kardeşim geri Hadi oğlum gidelim hadi. Gidiyorum ama ben bunu senin yanına bırakmam. Tehdit yok beyler. Tehdit yok. Latif bey gel anlaşalım. Kim? Ben senden anlaşacağım ha? Sen bilirsin valla. Kız burada. Sana üç gün mühlet. Çok beklersin. Hadi. Öyle konuştuğuna bakma. Şimdi sinirli, atıyor. <laughs> Yarın yumuşar o. <laughs> <laughs> Yapma kız. <laughs> <laughs> Yapma diyorum. Yaparım. <laughs> <laughs> Yapma kız fena alıyor. <laughs> Anne. Hadi anneciğim uykun geldi sen yat. Allah rahatlık versin. Sana da canım benim. Hadi, biz de yatalım artık. Ah! Oh. Ama burada olmaz. Şiddetimizden ev çöker. Yürü, aşağı inelim. Ne yapacağız şimdi baba? <laughs> pazarlama oturacağız bu herifle? Artık uyur Latif! Morgenbrit an. E sabah oldu. Dur lan karı! Ne yapalım sabah olmuşsa? Biz de görüyoruz. Burada bir şey konuşuyoruz değil mi? Oğlum, başka çaremiz yok. Artık olan oldu. Anlaşalım. Anlaşalım, gitsin. Yok benim öyle kardeşim. Bitti, sildim defterden. Adem bey de sanıyor ki namus belastır ...Ayağına gidip yalvaracağım. Yok öyle şey! Şimdi gelsin Latif Bey de konuşalım. Bir daha ne olursun annem uyanmadan. Yo, kondisyonum bozulur. Her seferinde 1500 kalori kaybım var. Kolay mı canım? Öldürecek mi beni? Aa. Yarış bitene kadar bir daha bu iş yok. Unut.